Sadece bir dileğin tut ve dileğine odaklan. Bakalım sizin bu dileğiniz gerçek olacak mı? Hazırsanız devam edelim. Evet arkadaşlar, ben bunu incelerken siz de abone olabilirsiniz. Zil butonuna basın, video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Kahvemiz gayet güzel çıkmış. Ellerimizi kahve ettik, o başka. Evet. Hazırsanız devam edelim. Öncelikle biliyorsunuz, ilk ben videoya başladığımda çok güzel bir şeyden başlarım. Önce bir iyi bir şey söyleyelim ki mutlu olalım, enerjimiz yerine gelsin. Önümüzdeki günlerde anahtarlı bir işiniz varsa devlet dairesinde ya da taşınacağınız ya da alacağınız bir ev, iş yeri varsa yakın zamanda bir anahtar sahibi olacaksınız. Fakat iki anahtar değişikliğiniz vardır. Bu ne demektir? Eskiden olan anahtarlı yerinizi ya da evinizi değiştirebilirsiniz. Fakat ikinci anahtarınız da olacaktır. Bu da ilaveden ya iş yeri açarsınız, ya araba alırsınız ya da ikinci evi alırsınız. Fakat her halükarda iki anahtarınız olacağını söylüyor. Bu size çok ama çok da iyi gelecektir. Tebdili mekanda ferahlık var arkadaşlar. Evet, devam edelim. Halsız, yorgun, biraz da bitkin olduğunuzu görüyorum. Üzerinizde nazarin olduğu hakimdir. Hani şunu diyebilirsiniz: beni kimse nazarlamar, güzel değilim, şudur budur. İnsanın sadece güzelliğini nazarlamazlar. Konuşmasını, davranışını ya da sende güzel bir şeyi insanlar fark eder, nazarlayabilir ya da yükselirsin maddi konuda nazar olabilir. Eşinle ya da sevdiğinle çok iyi, hoş zamanlar geçiriyorsun, kıskanıyor olabilir. İnsanların gözü kalıyor olabilir. Fakat her halükarda üzerinizde nazar var. Üç nazardan bahsediyor. İkincisi bayan, ikisi bayandan gelmiş. Üçüncü nazar bir erkekten gelmiş, mavi gözlü bir erkek olduğunu söylüyor. Tekrar devam edelim.
Allah bizi kötülerden, kötü nazarlardan korusun. Nazar deyip de geçmeyin bu arada. Nazar çok ağır bir şeydir. Büyüden de kötüdür. Peygamberimiz buyurmuş, nazar deveyi kazana sokar, insanı mazara sokar. Ondan dolayı Allah bizi kötü insanlardan, kötü niyetli insanlardan korusun. Devam edelim. Bu aralar konuşmalarınıza, davranışlarınıza biraz dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Sert konuşabilirsiniz ki zaten sert mizaçlı bir insan olduğunu görüyorum. Sertsiniz, dobrasınız. Her şeyi, herkesi hatası varsa yüzüne söylersiniz. Bu da size dezavantajları vardır. Kötü getirisileri olabilir. Unutmayalım ki her doğru her yerde söylenilmez. Dikkat edin konuşmalarınıza. İnsanların hatası varsa da üzerine söylemeyebilirsiniz ya da kibar bir şekilde, narin bir şekilde arkada kimse olmadığı zaman uyarabilirsiniz. Ama birilerinin yanında birilerinin hatasını söylerseniz kendi ellerinizle kendinize ne yaparsınız? Düşman beslemiş olursunuz. Aman diyelim, dikkat edin. Evet, dokuzlu bir zamanda bir sıkıntı yaşanacağından bahsediyor. Dokuzlu bir zaman. Ayın 9'u, 29'u, 19'u, 9 gün, en geç 9 hafta. Elinizden küçük bir sadaka çıkartırsanız sizin için iyi olur diye düşünüyorum. Kafanızda çok karışık, kafanızda çok sorular takılıyor. Bana kalırsa kafanıza tokadan başka hiçbir şey takmayın. Bu dertler sizde misafirdir, geçicidir, hepsi geçecektir. Sonuçta olan size olacaktır. Bu dertler zaten size akıl vermek için, sizi büyütmek için, yaptığınız hatalardan ders çıkarmak için sizin hayatınızdalar. O kadar da dediğim gibi kafanıza takıp sonra sağlığınızla alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Unutmayalım ki düşerseniz Allah'tan başka dostunuz yoktur. Allah da size akıl vermiş, kullan ya kulum demiş. Aklın kullan ginen, sıkıntı yaşama ginen, doğru yolda ilerle. Değil mi? Bence tam öyle. Devam edelim. Önümüzdeki üçlü bir vakitte bir rüya göreceksin. Bu rüyaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Uyarıcı, bir o kadar da size faydalı bir rüyanın göreceğini söylüyor. Biraz tedirgin olabilirsiniz, biraz öfkelenebilirsiniz. Fakat ne hayatında bu rüya sizin için iyi olacaktır. Tekrar devam ettiğimizde dörtlü bir vakit vermiş.
Dörtlü bir vakitte etrafınızdaki birilerin net bir şekilde bazı sırlarını öğreneceksiniz. Buna da dikkat edin. Fakat bir sır da öğrendiğiniz zaman bunu ifşa etmeyin. Kesinlikle. Yaradan buyurmuş, dostunun bir sırrını saklarsan ben senin bin sırrını saklarım. Ondan dolayı kimsenin hatasıyla, kimsenin sırrıyla kimseyi vurmayın. Bugün ona, yarın sana. Devam edelim. Psikolojikmen geçmişte ağır sıkıntılar yaşadığınızdan bahsediyor. 3 tane ağır sıkıntıyı atlatmışsınız. Çok ağır. Bu da sizi zaman zaman üzüyor. Kafanıza takıyorsunuz, geçmişi düşünüyorsunuz. Ama farkında olmadan geçmişi düşünerek geçmişin sıkıntılarını bugüne lanse ediyorsunuz ve kodluyorsunuz. O sıkıntıları tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Ve bu da sizin sağlığınızı ister istemez tetikliyor. Cildinizde sıkıntı olduğunu söylüyor. Cildinize dikkat edin, beslenmenize dikkat edin. Hiçbir şeyi sorun etmeyin, geçicidirler. Bu sıkıntıların hepsi sizden misafir. Sadece şu an söyleyeceğim bir güzel haberimiz var. En çoğu da ona odaklandım. Dokuzlu bir vakitte hayatınızda çok güzel bir şey meydana gelecektir. Hani deriz ya, bir elinde ayı tutmuş, bir elinde güneşi tutmuş. Bir elinizde resmen ayı tutacaksınız, bir elinizde güneşi tutacaksınız. O kadar güzel olacak ki dileğiniz bu video karşınıza çıktığında her neyse o dileğiniz gerçekleşecektir. Akabinde size huzur ve bereket hediye edecektir. Bu dileğiniz gerçekleştikten sonra hayatınızda birçok şeyin yavaş yavaş değişeceğini göreceksiniz. Şimdi meleklerden de bu video için destek alalım. Bakalım meleklerin bu video için mesajı nedir? Hazırsanız devam edelim arkadaşlar. Meleklerden destek alalım. Bakalım meleklerin bize mesajı nedir? Arkadaşlar henüz abone olmadıysanız abone olun, zil butonuna basın, video paylaştığımızda size bildirim gelsin.
Sizin niyetinize şimdi bir kart seçeceğim. Hazır mısınız? Evet, hazırsanız devam ediyoruz. Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Çok güzel bir mesaj verdi. İlerleyen dönemlerde tanınacaksınız. İşiniz neyse başaracaksınız, başarılı olacaksınız. İşinizle anılacaksınız, yükseleceksiniz.